Kimi zaman evlilik teklifleri nihayete, yani bir evlilik sürecine varmadan bitebilir ve bu noktada hukuken ne yapılması gerekiyor? Tabii ki çok fazla süreç içerisinde bunu düşünemeyebilirsiniz fakat evlilik teklifi eden erkek tarafının bu noktada bir takım hukuki sorumlulukları bulunmaktadır. Evlilik teklifiyle birlikte artık taraflar nişanlılık sürecine başlamışlardır ve bu nişanlılık süreci de hukuken Türk Medeni Kanunu'nda ayrıntılı bir şekilde düzenlenmiş ve bu süreci karşı tarafı üzecek ya da karşı tarafın hiçbir suçu olmadan bu nişanlılık dönemini bir sebep göstermeden bitirecek tarafa karşı da bir takım hukuki cezai müeyyideler öngörülmüştür. Bir taraf diğer tarafa karşı evlilik birliği içerisinde girmeden önce nişanlılık sürecinde ya da düğüne bir gün kala ya da nikahın olmasına çok yakın bir tarih kala hiçbir sebep göstermeden onu terk etmesi halinde karşı tarafın, yani nişanın bozulmasına sebebiyet vermeyen tarafın yapması gereken şey aile mahkemesinde nişanın bozulması davası açmak olacaktır. Nişanın bozulması davası açmadan önce mutlaka tüm süreci ayrıntılı bir şekilde yazmak, dava dilekçesinde tüm delillerle birlikte nikah tarihi ya da nişan törenine ilişkin tüm fotoğraflar ve tanıkların isim ve soyisim bilgileriyle birlikte detaylı bir dilekçe yazılması ve bu dilekçenin aile mahkemesine sunulması gerekmekte. Özellikle nişanlılık sürecinde yapılan harcamaların, tabii ki düğüne hazırlık olarak yapılan tüm harcamaların da faturalarla birlikte bu dava dilekçesine eklenmesi, maddi ve manevi tazminatın karşı taraftan, yani nişanı bozan taraftan talep edilmesi mümkündür. Ancak şurada önemli belirtilmesi gereken husus, bu davanın açılması için 2 yıllık bir zaman aşımı bulunmaktadır. 2 yıl içerisinde mutlaka nişanın bozulmasına sebebiyet veren kişiye karşı nişanın bozulması davası açılabilir.